Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çin Brawl Stars videosu geldi. Çin Brawl Stars videosunu herkes istiyor galiba. Öyle hatırlıyorum. Ben de çektim. Ve bundan sonra Brawl Stars, Nosfera ve Çin Brawl Stars videosu gelebilir. Başlığı değiştirebilirim. Neyse, uzatmadan videomuza başlayalım. Ben yine seçtim. Açıyorum bir tane etkinlik. Oynayacağız bir tane knockout. Pardon. <laughs> Ondan önce burada bir sürü görevlerimiz var. Ayrı ayrı. Mesela ben burada sarı bir tane butona tıkladım. Bana 4 tane star vereceğim. Açıyoruz. Şimdi taktiğimi uygulayacağım. Donumu çıkardım. Hop. Donumu çekiyorum. Bir dakika. Tamam. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Böyle oluyorsa sakın üzerine bir daha basmayın. Ondan atıyor. Ve ekstra puan da vermiyor size. Neyse, ben Frank'le oynayayım. Burada da ödülümüz varmış. Ve ödülümüz de burada. Şimdi Brawl Stars'ı biraz saçma. Kendi kendine ödül verebiliyor. Bunun gibi mesela. Bazılarınız şeyi çok merak ediyordur. Bu kostümleri. Çok bir şey yok zaten. Mortis'in bu kostüm var. Bunlar var. Ya da sade böyle. Hacker Mortis. Burada Fang'in böyle renk seçenekli kostümleri var. Mesela El Primo gibi bundan. Bull'umuz var burada. Ne diyeyim? Shelly var. Burada renk seçeneği de olması lazım. Burada. Burada koltuğumuz var. Burada da var. Renk seçeneği. Burada emzimiz var. Güzel kostüm. Burada Edgar mainler için bir Edgar'ımız var. Edgar. Burada Colette mainler için. Burada Piper mainler için Piper'ımız var. Colt mainleri unutmadım. Burada boğumuz için bir kostümümüz var. Burada da Stu'muz için. Stu'nunki biraz değişik. Bayağı şey. Abartı kostüm. Hepsi abartı da. Bunun kadar değil. Bu bayağı şey bir. Burada arkanıza takmalı böyle çanta gibi şeylerimiz var. Mesela kutu gibi var.
Bu da kafana böyle takmalık bir şey. Burada bunumuz var. Mesela bu ne anlama geliyor? Bende Leon yok ama bende kostüm var. Ben Leon'u aldığım zaman bu otomatik olarak açılmış oluyor. Evet, şimdi dükkana girelim ve size bir şey daha göstermem lazım. Kutular. Burada kredi alıp burada açabiliyoruz. Ben savaş kutusu açmayacağım. Elmasla da açılabiliyor. Ben şu an burada alamıyorum. Burada Star Yol diye bir şey yok. Böyle bir tuş var. Ne olduğunu bilmeden hemen maçımıza başlıyoruz. Başladık maça. Yanımda bir tane bot var galiba. Bende de bu e-spor kostüm var yeni gelen. Biraz geç sıkıyor, onu fark ettiniz mi bakın. Hop, yeni gitti daha. Biraz saçma. Ama saçma olmak güzel bir şey de var. Üçün şey olunca görürsünüz şimdi. Dondurabilirdim. Dondurmadım. Maçta konuşma özelliklerimiz var burada. Burada gazlarımız pembe oluyor. Onu dikkat ettiniz mi onu bilmiyorum. Ama bence saçma. Oto basıyor belli. <laughs> Hem de nasıl oto basıyor. Mesela ben şimdi hesaplaşmaya kaldım ya. Burada hayır ya da çık tuşu var. Çıka basınca maçtan çıkılıyor ve ikinci oluyorum. Ama diğer tuşa basarsam, yani o büyük olana basarsam hayır diyorum. Küçük olan tuşa basarsam çıkıyorum maçtan. Bu tek hesaplaşmada da geçerli. Tek hesaplaşmada da üçüncü olursak böyle bir şey var. O ben baba piroyum, onu söyleyeyim. Adam Poco'yla kesiyor, ben Frank'le kesemiyorum. Bu da baba piro. Bir şeyimiz daha var. Maç başına 3 tane star hediyesi. Bizim normal Brawl Stars sürümümüzde bir tane star hediyesi veriliyor.
Mesela El Primo'm nerede benim? Bakın benim El Primo'mda bu var. Oyun bana beleş verdi. Efektlerine bakalım. Arka plan değişiyor bunu seçince. Mesela bak. Ben şimdi Nita seçtim. Arka plan deniz oldu. Ben şimdi El Primo'yu seçtim. Arka plan böyle oldu. Burada 3 boyut mekanlarımız var. Çok tercih de etmiyorum. El Primo'nun bu arada vuruş animasyonu falan çok güzel. Özel kalkanı bile var. Aa bakın. Çok iyi bence. Bakın böyle vuruş animasyonu var. Yürürken arkasından böyle dumanlar çıkıyor, gazlar çıkıyor. Mesela bakın vuruş efekti çok güzel. Ama ben buraya vuruyorum, oraya neye gidiyor bak. Şimdi ben buraya bak arkaya vuruyorum, öne vuruyorum. Ne saçma bir şey. Şimdi şöyle vur. Aha hasar dur. Hasar vermiyor. Birini öldürünce ki var ya çok güzel oluyor öyle. Mesela ultinin efekti de böyle. Birini öldürünce bomba çıkıyor böyle. Bayağı güzel. Ve ben öldüm. Bizim salak ne örüyor ona bilmiyorum. Ölünce de böyle bir ekran. Kapkaranlık oluyor. Bizim normal sürümümüzde beyaz oluyor ekran. Doğdum ve doğunca çok güzel bir ekran oluyor. Arkadaşlar ezan okunuyor. Bir dakika dur. Star Drop açıyoruz. Ve burada megalarımız var Brawl Pass'te. Hem kutu hem de star hediyesi var. Ama burada var mı? Burada da savaşçılarımız var. Ama kutular olmadığı için pek de bir şey diyemeyeceğim. Diğer maçımıza başlarız. Ben bu kostümü ana sürümde alacaktım. Uf, vuruş efekti çok güzel var ya. Ama oyunda olmadığı için bir kafam gitti benim. Patrick Baz'ı aldım sakin. Ha, Patrick Baz da iyi. Ulti atmadı. Uf, ulti atınca o kalkan ne öyle? Bakın bir daha deneyeceğim. Uy. Tam istediğim gibi bak. Çok iyi. O Primo, El Prime. Düşsün El Prime. El Primo. Kardeş gel bakayım abi. Aba. Aba. Oh eyvallah yanına çektim maşallah. Lan vursa alacaktım ben. Oh. Gel bakayım bak. Adamlar bizi aldı lan. Olsun.
Bir maçta ne oynayalım? Hı? Duyamadım. Ha. O biraz zor olacak ama ne bileyim. Oynar mıyız? Hem de tek oynarız. Üçlü hesaplaşma sevmiyorum. Geldi bakalım. Suraya nasıl? Surduk. Tamam. Burada şimdi çulsuz Frank'imiz var. Beni bekliyor hain. Beni alacak. Mal. Aa, burada kim varmış? Abi özür dilerim abi. Abi. Onun ultisi camı götürüyordu lan. Mermimiz mesela yok. Ben sarı oluyorum. Bak. Mermiler sarı oluyor. Biz arkadaş oynarız. Tost. Tost, ben sana tost olmak istiyorum. Tost. Ultisi de hasar veriyor. Yıldız gücü değil mi? Hani? Yıldız gücü açık. Bayağı hızlı alıyorum. Aha, tostladı bizi. Ulti niye bastın? Aa, salak beni alacak. Ma. <laughs> Şöyle ucundan vurayım da sıksın. Şöyle vurunca işlemiyor. Bakayım bakayım. Oo baby, sıkıştınız. Alındınız. Mesela ben şimdi ultiye bastım. Tuşa bastım. Hop bak direkt maçtan alıyor beni. Şunu yapsa mıydım? Yaparım ne ya, ne var? Hem de neyle? Koltuğumla. Koltuğumda kostüm var mı? Şu tuşu merak ettiysen şimdi sövmeyeyim arkamdan. Şu tuşa. Da burada kafamıza gelecek. Burada da arkamıza çanta gibi takılan şeyler takabiliyoruz. Hem şu şeyi star drop'umuzu alalım. Hem de koltuğumuzu bir 13'te yapalım. Hem de bir yüzlük olalım. Başla. Başladık Brawl Stars'a. Yoktu, açmadık çünkü yoktu oyunda. Tik 8 bit Poco çıkardık, bütün karakterler maxlandı. Ama bende max var mı? Tabii ki de var. O yüzden maxlandı değil. Hey yapma bey. Geldi bir tane spa. Şöyle kestik mi? Tabii ki de hayır. Ama bir şeyler kesmiş olabiliriz. Aa, bu aldığım. Botlar niye bu kadar güzel oynuyor ya? Bak ultiyi tam buraya attı. Bak, buradan buraya. Bayağı vallahi maşallah var.
Hababam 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 sınıfta. Hadi bakayım. Haba. Hadi. Zort. Bir şey geliyor. Güç puanı. Gene aynı şey çıkacak, ben biliyorum. Evet. Ödülümüzü alalım. Dördüncü. Yedinci. Oo. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı pardon. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bye bye.